Şu güzellikleri de sizlere beraber çekelim istedik. Burada şöyle bir de kesme bir dakika şimdi. Kesme. Şöyle bir e, bunu fotoğraf yapalım arkadaşlar.
Yeter. Bak şunları aç, hepsini aç.
E, aşağı arkamızda da var arkadaşlar.
Şu aç hepsini.
Buradaki mantarı şöyle sizin için güzel bir fotoğraf çekelim. Daha sonra bunları kesiyoruz. Evet, merhaba sevgili dostlar. Değerli GÖRDESLİ KUŞÇU BAŞKAN adlı YouTube kanalımızın izleyicileri. Bugün de on iki Aralık iki bin yirmi bir. Görüyorsunuz kanlıca mantarımız bereketiyle başladı arkadaşlar. Hadi rastgele. Görüyorsunuz mantarlar bol, güzel var arkadaşlar. Bu mantar var. Toplayana, bulana bulunuyor arkadaşlar. Evet. Bir tane de şu taşın altında çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu güzel kırmızı kanlıcamızı da taşın altında kesmiş olduk. Yavaş yavaş mantarlarımız çoğalıyor. Evet dostlar. Gene güzel bir kanlıcamız da burada şöyle çıkmış. Onu kesiyoruz arkadaşlar. Avımıza devam ediyoruz. Kanlıcamız e, az da olsa arkadaşlar var. Neden az da olsa diyorum? Çünkü hafta sonu olduğu için herkes mantara gelmiş. E, her yerde mantarları topluyorlar arkadaşlar. Bizlere de kenarda köşede kalan mantarlar kalıyor arkadaşlar. Buna da şükür. Devam. Kanlıca'nın en bol yerindeyiz. Buradan hiç ayrılmak da istemiyorum arkadaşlar. Mantar burada gerçekten bol. Çok mantar var. Evet arkadaşlar. Şu güzel mantarlara bakın. Evet. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Gerçekten de kalite kendini gösteriyor. Bu mantarımızı buradan alıyoruz. Şu güzelliğe bakın. Şu büyüklüğe. Yarım kilo neredeyse arkadaşlar mantar. Taze, güzel. Evet arkadaşlar görüyorsunuz mantarı. Güzel kanlıcaları. Büyük. Lezzetli. Şu bir. Şu iki. Şöyle iki. Evet. Bereketi bol. Görüyorsunuz her yerde kanlıca fışkırmış. Güzel bir mantarları burada bırakmadık arkadaşlar. Çok şükür buraya kadar geldik. Bunları da topladık. Devam ediyoruz.
Hemen yanında bir tane daha. Şöyle güzel. Şuradan çıkaralım bunu. Evet. Gördüğünüz gibi güzel güzel kanlıcaları topluyoruz arkadaşlar. Evet, devam arkadaşlar, devam. Bulmaya devam. Lezzetli lezzetli kanlıcaları bulmaya devam. Evet, burada da şöyle gördüğünüz gibi bir tane küçük var. Bu mantarı da bulduk. Bunu da koyuyoruz poşetimize. Temiz, taze, güzel. Evet. Gördüğünüz gibi şurada da bir tane güzel bir kanlıca çalımızın içinde çıkmış. Gördüğünüz gibi. Evet dostlar. Kaldırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada güzel bir tane kanlıcamızı bulduk. Aldık. Burada e, kameramızı kapatmıyoruz arkadaşlar. Kovamıza koyduktan sonra hemen şuraya yukarıya geçiyoruz. Bakın hemen şurada da var bir tane. Şöyle şurada. Evet, bunu da bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane güzel mantar da kanlıcayı da burada bulmuş olduk. Evet, burada da var. Şu pürçeğin altında kaldırdığımızda şöyle kanlıcamız gelecek. Bunu keseceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi bu mantar var. Buluyoruz. Evet, tesadüfler, aramalar, bulmalar görüyorsunuz gayet çok taze arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kesiyoruz mantarımızı da. Yani döne döne aynı yere dönüyoruz arkadaşlar. Yani çok fazla bir yerde gezdiğimizi zannetmeyin. Dönüp dönüp aynı yere dönüyoruz. Döndükçe de mantarları buluyoruz arkadaşlar. Evet, kestik, bakın hemen dibinde. Bakın. Bunu nasıl bulamayacağız? Bakın. İşte. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şurada bir mantar buluyoruz. Sağında, solunda, etrafında bu mantarlardan. Bakın bunu almıyoruz. Bu kırılmış olduğu yerde. Ama bunu alıyoruz. Bu mantarımız taze. Bunları alıyoruz. Kovada şekillenmeye başladı. İşte yanında bir tane daha. Yan yana. Oturduğumuz yerden kalkmıyoruz arkadaşlar. <laughs> O derece yani. Oturduğumuz yerden kalkmıyoruz. Sepili arkadaşlar, sepili. Diyoruz yani serpilmiş. Burada serpilmiş. Şöyle. Acelemiz yok. İşte. Gördünüz değil mi? Yan yana üç tane şöyle. Buraya bunu kültür mantarı gibi. Sanki ekilmiş gibi. Bu mantarları da şöyle kesiyoruz.
Evet. Bulunmamasına imkan yok. Başta çok korktuk bulamayız diye. Çünkü e, bir bölgeye gittik arkadaşlar. Çok fazla insan vardı. Orada mantar da yoktu. Hemen bölgeyi değiştirdim. Bildiğim bir yer vardı. Mantar toplayabileceğim. E, oraya geldik. Bakın güzel mantar topluyoruz burada da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Bak, bak kaynıyor.
Ormanda arkadaşlarımız denk geldi.
Bak. Of.
Şöyle bakın. Şu güzellikleri de sizlere beraber çekelim istedik. Burada şöyle bir de kesme bir dakika şimdi. Kesme. Şöyle bir e, bunu fotoğraf yapalım arkadaşlar.
Getir. Bak şunları aç, hepsini aç.
E, aşağı arkamızda da var arkadaşlar.
Şu aç hepsini.
Buradaki mantarı şöyle sizin için güzel bir fotoğraf çekelim. Daha sonra bunları kesiyoruz. Kesmeye başlayalım.
Şunları da.
Onları da göstereceğim göstereceğim. İşte burada. Arkadaşlar bakın burada da var. Şu bir. Şu iki.
İkişer ikişer.
Evet. Şu üç. Evet. Buradakilerle beraber de arkadaşlar da şurada kovayı topladılar. Rastgele diyoruz arkadaşlar mantar avcılarına. Burada Sezai kardeşimiz var. Mehmet Emin kameraya el sallayalım. Evet. Şurada gördük bir tane daha. Bu taraftan geçerek şu güzel kanlıcamızı da keserek alalım arkadaşlar. Hemen altında bir tane daha şimdi fark ettik. Şurada küçük ama lezzetli. Gördüğünüz gibi bu iki tane kanlıcamızı da alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Mantara devam. Kanlıcaya. Güzel mantar var burada arkadaşlar. Taze, lezzetli. Şöyle de size göstersem şu mantarın güzelliğini. Evet. Şöyle güzelce bunu bir kessek arkadaşlar ve alsak getirsek. Güzel değil mi arkadaşlar? Taze. Bu mantarı bulmak zevkli, güzel. Mantarımıza devam arkadaşlar. Evet. Bulmaya devam. Mantarımızı, mantarımız burada kurtlanmış mı bir bakalım arkadaşlar. Sanki bana kurtlu gibi geldi. Değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok lezzetli. Sadece orada taşın arasında kırılmış bir mantar, aldık onu da. Lezzetli ve güzel kanlıcaları bulmak kadar zevkli bir spor var mıdır acaba arkadaşlar? Gerçekten çok güzel, çok zevkli. E bir de böyle bulamayıp bulamayıp daha sonra bulmaya başlamak da insana ayrı bir keyif veriyor. Bugün bulamayacağım derken yeniden mantarların bulunmaya başlaması e, insana keyif veriyor arkadaşlar.
Bulmaya devam. Aramaya devam. Kuru çam yapraklarını kaldırmaya devam. Ve altındaki güzelim kanlıcaları da çıkarıp kovamıza koymaya devam. Evet, devam. Meydanda arkadaşlar. Bu mantarımız meydanda. Onun altından gelen bir tane daha var. Onu da keselim arkadaşlar şöyle. Mantarımız burada. Güzel. Taze. Şurada bir şey var arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. İşte. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte mantar toplarken mantar buluyorsun. Şu otu koparalım. Çalının kökü var. Kökün arasından çıkmaya çalışmış gördüğünüz gibi. Çıkamamış da. Evet. Güzelliğe bakın arkadaşlar. Ellerimiz, parmaklarımız mantarın rengiyle renklendi. Kıpkırmızı oldu. Kova doluyor, az kaldı. Baştan bulamadık ama bereketiyle geldi. Kanalımızın takipçileri, buradaki güzel kanlıcayı da kırmadan, bozmadan çekiyoruz, getiriyoruz. İşte. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Kovamıza bunu koyuyoruz. E, lezzetiyle ve bereketiyle. Bakın kovamızda ne kadar mantar oldu arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Şahane. Bol şans. Bakın hemen yanımızda bir tane daha arkadaşlar. Bunu görmezsen arkadaşlar bunun yanından geçer gidersin. Bu mantarı bulma şansın hiç olmaz. Bunu sizlere defalarca söylüyoruz. Acele etme diyoruz değil mi arkadaşlar? Acele etme. Acele edersen bu mantarı bulamazsın. İşte kestik. Bu mantarımızı da aldık. Güzel oldu. Bol bereketli mantar avlarına devam. Kovamıza koyalım. Şunları koyalım güzelce. Hadi bol şans. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kanlıcanın güzelliğini burada görüyorsunuz. Şöyle size bu kanlıcanın güzelliğini gösterelim. Daha sonra da bu mantarımızı keselim arkadaşlar. Rastgele diyoruz. Bol şans herkese. Bütün mantar avcılarına. Evet dostlar. Çalıyı kaldırdık. Altındaki kanlıcayı bulduk. Şöyle. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Evet gördünüz. Şöyle. Nefis. Güzel. Burada kameramızı kapatmıyoruz arkadaşlar. Niye kapatmıyoruz? Şurada bir tane daha kanlıca gördüm. İşte şu. Bakın burada bunu görmek çok zor arkadaşlar. Mucize gibi bir şey. Ama mucizeleri gerçekleştirmek gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bakın. Gördünüz. Lezzetli mantarları, kanlıcaları bulmaya devam.
Şurada bereketiyle geldi. İki tane güzel kanlıcamızı da burada bulmuş olduk. Şu çalı kümesi bize bereketli geldi arkadaşlar. Çalı kümesinin etrafını dolaşmaya, aramaya, bulmaya devam. Evet değerli dostlar, sevgili dostlar. Görüyorsunuz keyfimiz yerine gelmeye başladı. Neden? Çünkü çok güzel kanlıcaları da bulmaya başladık. Büyük büyük, taze, lezzetli. Size şöyle göstereceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu mantarı da bulduk. Neşemiz, keyfimiz yerinde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle çalının içine girelim. Şu güzelim kanlıcayı da buradan keselim arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Evet. Maşallah. Tertemiz. Yarım kilo arkadaşlar. Yarım kilo. Görüyorsunuz. Bulduk. Evet. Bakın arkadaşlar, şurada da şu mantarı şöyle gördük. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şöyle güzel bir kanlıcamız da burada çıkmış. Bunu burada bırakmak olmaz değil mi arkadaşlar? Bunu almamız gerekiyor. Evet, kanlıcaya devam diyoruz. Güzel kanlıcalarımıza devam diyoruz arkadaşlar. Şöyle açtığımızda da siz de bunu e, göreceksiniz. Güzel. Devam arkadaşlar. Avımız bereketli geçiyor. Güzel geçiyor. Lezzetli güzel kanlıcalardan toplamaya devam ediyoruz. İnşallah kısa sürede kovamız dolar. Bir tane de burada güzel bir kanlıca. İşte kestik bunu da. Yavaş yavaş bakın mantarı her yerde bulmaya başladık. Bugün bulamayacağız diye korkmuştum arkadaşlar. Aşağı yukarı kırk beş dakikadır geziyoruz ormanda. Mantar yok diyorduk. Bakın sizler de görüyorsunuz. Demek ki az da olsa bu mantar var. Evet arkadaşlar. E, şu pürçeğin altına çok iyi gizlenen mantar bu mantar. E, aradığım bölgede ama bakın. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Tertemiz çıkardık mantarımızı. Güzel e, bir şekilde çıkardık. Kovamıza koyuyoruz. Diğer parçası da burada kırılmış. Onu da alıyoruz arkadaşlar. E, gayet temiz ve e, hiç kurt yok. Kovamızı da yavaş yavaş doldurmaya başladık. Bizden mutlusu da yok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu noktada da güzel bir mantar olduğunu tahmin ediyoruz. Şurada bakın. Çok kapalı ama kabarmış biraz. Ve şöyle gördüğünüz gibi güzel bir kanlıcayı da burada bulup çıkarmış olduk. Gördünüz değil mi arkadaşlar? İşte bu mantarı bulmanın zevkli yanları bu. Arayıp arayıp bulamamak ve daha sonra bulmaya başladığındaki bu mutluluk gerçekten yorgunluğunu insanın alıyor arkadaşlar. Kovamızı yavaş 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 doldurmaya başladık.
Evet, burada da var arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Şurada göremiyorsunuz muhtemelen. Şunları kaldırdığımızda çıkacak meydana. Şöyle, evet. Bakın temiz temiz, taze taze. E, kanlıcalarımızı bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar. E, hava güneş açtı. Fakat bugün hava yağmurlu. Meteorolojinin söylediğine göre yağmur başlamadan biz de kovamızı yavaş yavaş e, doldurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Rastgele. Mantara devam. Aramaya bulmaya devam. Bakın burada iki tane var. Fakat bakalım şimdi göreceğiz. E, kurtlu mu değil mi diye. Bu mantarımız temiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu temiz mantarımızı aldık, kovamıza koyduk. Yanındakini kesiyoruz. Evet, yanındaki de temiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu mantar da temiz. Çıkamamış yalnız, kırılmış çıkarken. Buralarda var arkadaşlar, şöyle temizlediğimizde baktığımızda buralarda çıktığını görüyoruz. Herkes topluyor. Herkes kendi nasibini topluyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Mantar var ama bizler de nasibimizi buluyoruz. Bulmaya devam. Evet sevgili dostlar. Bir kanlıca mantarı avı daha bitmiş oldu. Gördüğünüz gibi bereketli oldu. Güzel geçti. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olursanız çok seviniriz diyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.